E, parçalanmanız er veya geç mukadderdir. Mesela Irak için de aynısı geçerlidir. Irak diye bir devlet vardı ama Irak diye bir millet yoktu. Peki kim var? Suriye'de insan yok mu? Var. Kim bu insanlar? Arap, Türk, Kürt, e, biraz Süryani, e, Nusayri, Yezidi, işte çeşitli ufak ufak başka etnisiteler. Bunların oluşturduğu bölgede bir istibdatla, zaten siz bu kadar karmaşık topluluğu dikta olmadan tutamazsınız bir arada. Çünkü herkes birbirinin zıttı, herkesin inanç yapısı farklı, yaşam tarzı farklı, mezhebi farklı, dini farklı. Bunları bir despot, bir diktatör, askeri bir darbe sonucu iktidara gelmiş olan Baba Hafız Esad altmış bir sene bir arada tuttu. Ondan önce yine e, askeri e, darbelerle dolu bir süreç vardı birkaç senelik. Ondan önce de Fransız sömürgesiydi. Şimdi evet. Osmanlı Devleti bundan yüz yedi sene önce, yüz altı yüz yedi sene önce Yıldırım Orduları Cephesi Kumandanı Tuğgeneral, o günkü ismiyle Mirliva Mustafa Kemal Paşa yönetiminde Halep'ten, Şam'dan çekildi. Adana'nın Bahçe kasabasına geldi veya önce Halep'ten sonra Bahçe'den bir telgraf çekti. Kime çekti bu telgrafı? Kendisinin bağlı bulunmuş olduğu Harbiye Nezaretinin de bağlı olduğu Osmanlı Sadareti, Osmanlı Sadrazamı Ahmet İzzet Paşa'ya dedi ki biz Filistin cephesine mağlup olduk. Bunu Mustafa Kemal Paşa söyledi. Ee, onun da üstü olan, daha önceden o komutayı ona vermiş olan Alman General Liman von Sanders yine bu yenilgiyi kabul etti. Ve dedi ki derhal Mondros Mütarekesi imzalanmalı. Mondros Mütarekesi imzalanınca e, Osmanlı Devleti tıpkı müttefiği Almanya ve Bulgaristan gibi savaşı kaybetmiş oldu Ezgi Hanım. Ve biz o topraklardan e, bugüne kadar olan süreç gibi yüz altı yüz yedi senedir çekilmiş olduk. Ondan sonra Lozan'da işte hepsinin ismi konuldu. Türkiye'nin hudutları belirlendi. Ve biz Halep'ten, Şam'dan, Suriye'den, Hicaz'dan, Irak'tan, Musul'dan, Kerkük'ten, Ürdün'den, e, Süveyş kanalından, Batı Şeria'dan, Gazze'den ve Kudüs'ten bu antlaşmayla, Mondros Mütarekesi'yle ve peşinden de ismi konulan, bunun tescili olan Lozan Antlaşması'yla biz o bölgeleri terk etmiş olduk. Terk ettik ama oralar sahipsiz kaldı. Bir kısmını İngilizler, Yahudileri getirdiler, yerleştirdiler. E, otuz sene sonra orada İsrail'i kurdular. Bir kısmında Fransız sömürgesi devam ederken aynı yıllarda, yani İsrail'in kurulduğu yıllarda da işte Suriye'ye bağımsızlık gibi bir şey verildi ama e, buralarda bizim gibi, Türkiye gibi bir parlamento, bir demokrasi, partiler, farklı düşüncelerin ifade edildiği gibi bir ülke yok. Orada tamamen zorba, ceberrut, askeri dikta rejimleri kuruldu. Onlardan en sonuncusu da Hafız Esad'tı. altmış bir sene öncesi dediğimiz bin dokuz yüz altmış üç yılı. Ee, benim çocukluğum, gençliğim, orta yaşlara kadar hep Hafız Esad'ın diktatörlüğünü izlemekle geçti. bin dokuz yüz seksen iki yılında Hama isimli şehrinde yirmi yedi gün içerisinde Ezgi Hanım kırk bin Suriyeli vatandaşı katletti. kırk bin yirmi yedi gün içerisinde. Mesela İsrail on dört ayda elli bin kişi öldürdü ya.
Esad denilen bu Beşar'ın babası olan Hafız Esad sadece Hama operasyonundan kırk bin kişi öldürdü ve bu Beşar'ın amcası olan Rıfat Esad dedi ki çok güzel bir nüfus planlaması yaptık. Şimdi karşımızda elleri dirseklerine kadar kanlı bir rejim var.
Peki Gazze'de yaşanan bu soykırıma dünyanın sessiz kaldığı gibi o zaman da Suriye'deki soykırıma da mı sessiz kalınıyordu?
Tabii ki siz kaldı. Bir defa kapalı sistem. Doğru dürüst kimse bilmiyor. Hani Gazze'de dünyanın gözü önünde. Gazze'deki vahşetin e, acayipliği orada zaten. Göz önünde yapılıyor. Orada kapalı sistem. Bir defa Suriye'ye girip de bir hani C N N veya işte B B C veya Lider Haber gidip orada bir film çekim mekim falan yapamaz. Kapıdan içeri giremezsiniz. Bir vahşet rejimi. rejimi. Bakın bugünlerde o e, neydi hapishanenin ismi?
Sednaya.
Sednaya hapishanesindeki görülür betonlara gömülmüş insanlar.
Evet, evet.
Yüz binlerce mahkum. Ben size şöyle söyleyeyim. E, Beş, Beşar Esad zulmünü, yani babasından sonra iki bin yılında biz birazcık ümitlenmiştik. Baba ölünce dedik ki ya bu oğlu e, Londra'da eğitim almış. Diş doktoru. Ondan sonra e, eşi modern, e, sizin gibi laik, seküler yaşam tarzı olan bir hanımefendi. Yani bunlar bu kadar şey vahşi olamazlar. Bunlar bu eski babasının yaptığı katliamları yapamazlar diye söylüyorduk. Bir baktık ki babasından da beter çıktı. Çünkü oradaki çete, Baas çetesi e, bir yani kişinin e, ölmesiyle bitecek bir rejim değildi.
Ve biz bir savaştayız, savaşta da ölümler olabilir şeklinde açıklamaları var.
Şimdi savaşta asker asker öldürür.
Evet.
Yanlışlıkla da birkaç kişi, birkaç yüz kişi öldürülür yanında. Mesela biz Kurtuluş Savaşı'nda, işte bizim tarihimizdeki
Çok normal konuşuyor yani açıklamalarında.
bir milyon kişi öldürdü.
Normal bir şey varmış gibi.
Beşar Esad iki bin on bir Mart'ından sonra başlayan iç savaşta dönemin Başbakanı Sayın Ahmet Davutoğlu e, ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bütün bu demokrasiye geç, kalkışan halka e, imkanlar sun, onları da al yine başlarına sen ol demelerine rağmen kanla bastırdı. Yani şöyle düşün, sen yaşın çok genç ama Gezi olaylarını hatırlarsın. Çocuk da olsan hatırlarsın. Gezi olaylarında ne yapıldı? Taksim'e çıkıldı, milyonlarca insan yürüdü. Ama devlet otomatik silahlarla, tanklarla halkın üzerinden geçmedi. Benim bildiğim arızi sebeplerle istisnai olarak münferit hatalardan dokuz on gencimiz öldü. Şimdi o bile büyük rakam, bir kişi bile büyük rakam. Bir kişi bile bizim hayatımızda, inancımızda e, evet.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim öyle der. Bir kişiyi haksız yere öldüren bütün dünyayı öldürmüş gibidir. Bütün insanlığı öldürmüş gibidir. E, ama orada nasıl biliyor musun? Anons yapar, dağılın, dağılmadı mı? Otomatik silahlarla tarayın.
Birkaç bin kişi ölür orada.
Şimdi biz bir kişinin bile ne kadar büyük bir olay olduğunu konuşurken burada siz binlerce kişiden, belki yüz binlerce kişiden bahsediyorsunuz.
Yüz binlerce kişi öldürüldü. Fakat Rusya ile İran'ın desteğiyle e, bu rejim dış destek olarak ayakta kaldı. Amerika'da sessiz kaldı. Çünkü Amerika'nın korkusu, korkusu şuydu. E, Guta şehrinde kimyasal silah kullandı. Kimyasal silah dedi bizim kırmızı çizgimizdir. O zaman Başkan Obama'ydı. iki bin on bir falan on iki. E, hatta on üç. iki bin on üçte olmasın Guta. Biz dedi müdahale edeceğiz dedi. Bir el girdi ve ben tabii ki Amerika'nın müdahalesi gelsin, Esad'ı devirsin. Amerika'da Esad'dan beter. Amerika'nın girdiği yerleri de görüyoruz. Irak'ı da görüyoruz. Ama bugün başka bir canlı yayında da söyledim. Yani bize iki ölümden bir tanesine razı olmak mı zorundayız? Yani ya işte Amerika Rusya'dan daha kötü veya Amerika Esad'dan daha kötü. E, o yüzden Amerika gelmesin, e, Esad katletmeye devam etsin. Neden? Rusya'nın burada Tartus'ta sıcak denize inme politikasından dolayı üsleri var. E, İran'ın da e, bir Şia hilali diye kendi inancında, kendi mezhebinde bir çıkarı, bir yol haritası var. Bunlar bozulmasın diye Esad oradaki vatandaşlarını kesmeye, bombalamaya, öldürmeye, kimyasal silahlarını zehirlemeye devam edilsin dendi. Ve baktık hakikaten Esad devrilmiyor. Devrilmiyor yani on üç sene geçti devrilmiyor. Artık ümidimizi kestik. Ya dedik ki demek ki bu Nemrut bu ülkenin başında bari bundan görüşülsün.
Evet.
Yani hiç olmazsa e, belki insafa gelir, işte bu kadar olaylar oldu falan. bir milyon insan öldü diyorum Ezgi Hanım. on milyon insan da ülkenin dışına çıktı. Bunun dört milyondan fazlası bizde. Bir o kadarı Ürdün'de.
Evet.
Bir, sadece Almanya'da bir milyon kişi olduğunu biliyorum. Bu insanların on milyon kişinin yer değiştirmesi, bir milyon kişinin ölmesi, yollarda alyan bebek gibi denizler artık karaya, seni ağlatmak istemem duygusalsın biliyorum.
Evet, evet.
Karaya bebek vuruyordu. Hani karaya balık vurmuyor. Karaya ahtapot veya solucan vurmuyor. Karaya bebek vurmaya. Alyan bebekler e, bizim e, batı sahillerimize vurmaya başladı. Akdeniz sahillerimize. Şimdi bunlar tabii ki çok üzücü, dramatik olaylardı ve Esad zulmünün bir şekilde bitmesi gerekiyordu. Bir konjonktür oluştu. Ben size hani ne olduğunu okuyayım yani. Niye bugüne kadar devrilmedi de bir anda bir haftada on iki günde ne oldu?
Lütfen. Evet. Bir anda aynen öyle. on iki gün sürdü.
Hokus pokus hop taradelli Esad gitti.
Aynen öyle.
O on iki gün ama on iki gün değil o. O on iki yılın on üç tabii görünen kısmı o.
Görünen kısmı.
Oraya kadar şimdi tabii bugüne kadar söylemiyorduk.
Sonuç verdiği kısmı on iki gün.
Ee, bize söylemek düşmez yani e, siyasi edebe aykırıdır. E, devlet büyüklerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Dışişleri Bakanımızın. Şimdi bu işin en çok kahrını çeken, en çok üzüntüsünü, maddi ve manevi sıkıntısı çeken devlet hangisi?
Suriye ile alakalı Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti dört beş milyon mülteciye baktı.
Evet.
yüz milyarlarca dolar bunu finanse etti. Ha, halk fedakarane çok elini cebine attı. Büyük fedakarlıklar yaptık millet olarak.
Evet.
Sayın Erdoğan mültecileri istismar eden ırkçı bizim nazilerimiz de var. Sadece Almanya'da nazi yok. Bizim de cüzi de olsa böyle yüzde ikilik, üçlük nazi partilerimiz var. Bir de aslında nazi olmadığı halde sırf Erdoğan'ı devirmek için bunu siyasi istismar konusu yapan C H P'miz var. Bunlara karşı risk alarak mültecileri satmadı. Biz dedi bu insanların dedi bütün dünya terk etse biz etmeyeceğiz dedi. Bu bizim dedi insani ve İslami görevimizdir dedi. Eğer biz insansak, biz Müslümansak kapımıza dayanmış bombalarla, varil bombalarıyla, kimyasal silahlarla kaçan bu sivil, kadın, ihtiyar, çocuk, yaşlı bunlara sahip çıkmalıyız dedi.
Şimdi Erdoğan, sözünüzü kesiyorum, özür dilerim. Zaten yaptığı her açıklamada e, diyor ki e, Türkler tarihin her noktasında zulme sesini çıkarmıştır, mazluma kol kanat germiştir. Yani bunu net bir şekilde açıklamasını yapıyor. Biz hiçbir şekilde kimseyi ölüme gönderemezdik diyor zaten.
Gönderemezdik. Bir, bak gerekirse tahtını ve tacını bırakan hükümdarları söyledi Sayın Cumhurbaşkanımız. Gerekirse Sayın Erdoğan da bu görevi bırakırdı ama bu insanlara öl de ben seni seyredeyim demezdi. Bunu diyen daha önceki devlet adamlarımız olmuş. İsmet Paşa gibi. Boraltan Köprüsü faciası vardır. İzleyenlerimiz mutlaka duymuşlardır, bilirler. Ee, bilmeyenler için de hatırlatıyorum. Boraltan Köprüsü faciası diye internet adres çubuğuna yazsınlar. Ne yaptığını görsünler. O günkü İsmet Paşa'nın e, iktidarda olduğu C H P yönetimi e, Rusya'nın, Sovyetler Birliği'nin zulmünden kaçmış, Türkiye'ye sığınmış Azeri kardeşlerimiz diye geçer. Azeri kardeşlerimiz bize sığındılar. Dediler ki bizi Ruslar öldürüyorlar. Bize sahip çıkın. Dediler ki bir telefon geldi Ankara'dan. Kars'taki sınır hudut karakoluna. Biz dediler sizi e, şey yapamayız, geri vereceğiz. Bizi siz kurşuna dizin, bizi siz öldürün, bunlara vermeyin dediler. Yine dinlemediler ve sınırın öbür tarafına gönderildi. Orada canlı yayında gibi sanki gözlerinin önünde o Azeri kardeşlerimiz katledildi.
Göz göre göre.
Şimdi C H P'nin e, geçmişi de bu şekilde katliam için üzülmediği için, yani onlar için insani değerler maalesef çok zayıf. Yani vatandaşlarımızı kastetmiyorum. C H P yönetimlerini kastediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi vatandaşlara saygım var. Her oy veren, ben neysem, sen neysen, onlar da onlardır.
Evet.
Ama yönetimleri maalesef bu işlerde çok zalimhane politikalar izlemişlerdir ve umurlarında olmamıştır.
Evet.
Bu iç ayaklanmalarda da böyledir. İç ayaklanmada kalkışan eşkıyanın başını ezersin.
Evet.
Ama onun yanında sivilleri, çoluğunu, çocuğunu korursun.
Evet.
Erdoğan bu riski göze aldı ve e, siyaseti bırakmak, hatta iktidarı bırakmak, Cumhurbaşkanlığını bırakmak pahasına o insanlara sahip çıktı. Aynı zamanda da bu on iki sene içerisinde oradaki eğit donat sistemlerinden, bunlar basına yansıdığı için söylemekte bir beis yok. Özgür Suriye ordusunu biz eğittik.
O yürüyen Özgür Suriye ordusu, Suriye Milli Ordusu önüne kata kata P K K'yı, Y P G'yi, bakın bir gün duyuyorsunuz e, Tel Rıfat düşmüş. Bir gün duyuyorsunuz Münbiç düşmüş. Bunlar hep P K K'nın hakim olduğu yerler.
Evet, e, gittiği yolu devirerek ilerlediler.
Ertesi Deir Zor düştü. Deir Zor'da yalnız şunu söyleyeyim. Sadece Suriye Milli Ordusu değil, Arap aşiretler de ayaklandı. Bunlar hep Arap şehirleri. Oralarda hepsinde Kürt yok.
Evet.
Kürt olan Kürt kardeşlerimizin olduğu şehirler de var. Onlar da P K K'nın, Y P G'nin zulmüne uğramışlardı. Aynel Arap, onların Kobani dediği, P K K'nın Kobani dediği şehirden yüz binlerce Kürt vatandaşımız önce IŞİD, sonra P K K zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığındılar veya Barzani'nin Kuzey Irak'ına, e, Irak Kürdistan'a sığındılar. Bunları süpere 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 şu anda götürüyor. Türk devlet aklı orada. Bunu artık söylemekte bir beis yok.
Sayın e, Albayrak, bu noktada bir şey e, hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
İran dini lideri Hamenei bir açıklama yaptı.
Evet, bugün açıklanacaktı.
E, isterseniz paylaşayım konuşmasında yaşananlarda komşu bir ülkenin de payı var.
Çok memnun olurum.
Komşu ülke Esad'ın devrilmesinde bariz bir rol oynadı ve oynamaya devam ediyor dedi. E burada bahsettiği komşu ülke Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye Cumhuriyeti. Ama kibar bir lisan kullanmış. Sayın Ali Hamenei İran'ın dini lideridir. Yani onlarda Cumhurbaşkanı vardır. Cumhurbaşkanı işte Pezeşkiyan. Pezeşkiyan'ın da üstünde Ayetullah e, Hamenei, e, İran'ın dini lideri, velayeti fakih, Şiilerdeki en yüksek merci taklit durumundaki insandır. Onun sözü bütün İran'ın değil, Şia dünyasının da sözüdür. Yani Lübnan Şiilerinin de, Pakistan Şiilerinin de, e, dünyanın her tarafında gelmiş Şiilerin de sözüdür. Önemlidir ama isim vermemekle Türkiye ile irtibatını koparmak istememektedir.
Komşu ülke olarak söylemiş.
Başka bir komşu ülke de Esad'ı on iki yıldır ayakta tutuyordu. İki tane komşu ülke. Onlar da Rusya ve İran. Hiç kusura bakmasın İran. Orada bir milyon kişi öldürülürken İran'ın kendi istediği adam duracak diye biz on iki senedir, on üç senedir kan kusuyoruz. Bir, insan olarak bak her şeyden öte. Müslümanlığı da haşa bir kenara bırakalım. İnsanız ya.
E, yayınları takip ediyorsunuz siz. Biz zaten e, Rasim Bey'le her konuştuğumuz görüntüde diyoruz ki bu insanların ne olduğu hakkında değil konuşmamız. İnsan olarak beni biliyorsunuz, duygulanıyorum görüntülerde, bazen zor anlar yaşıyorum.
Evet. Gözyaşlarınız, evet.
E, yani ben o görüntüde yaşanan duygu seline kapılıyorum. Yani hiçbir şekilde o insanın Arap olduğu, Türk olduğu, başka bir e, mezhepten olduğu beni asla alakadar etmiyor.
Kapılmak mümkün değil ki.
İnsanı zaten insan diye önemsemez miyiz?
Bak hiç bir alakanız yok, akrabalığınız yok. Ee, belki o, orada ölen insanlardan benzer mahallelerde de yaşamamış olabilirsiniz. Tam Mersin'de çok Lazkiyeli vardı. Benim çok arkadaşlarım var. Yani Suriye göçmeni Türkmenler, Araplar, Mersin çok kozmopolit, siz daha iyi biliyorsunuz.
E, ama şimdi herkes belli bölgelerde toplanıyor.
Ama sizin onlarla bir işiniz yok. Toplanmışlar. Siz tamamen e, İzmirli, İstanbullu, batılı seküler bir ailenin kızı olarak çocuk yaşta işte oralarda ama insansınız.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani nasıl ki bir kedi e, işkence görüyor, köpek işkence görüyor, hepimiz ayağa kalkıyoruz. Diyoruz ki bu köpeklere işkence yapmayın.
İnsan görüyor.
İnsan, bu insan ya.
Evet.
E efendim İran'ın ve Rusya'nın çıkarları Esad'ın kalmasını gerektiriyor. Bu kadar müsaade edebildi Türkiye.
Evet.
Ve ilk eline fırsat geçtiğinde derledi, toparladı, onları eğitti. Kusura bakmasın onlar da adam gönderdi ve sivilleri katletti. Türkiye sivilleri katletmiyor. Türkiye terör örgütlerinden çarpışıyor.
Evet.
Rejim güçlerinden çarpışıyor. Onlar orada maalesef ayaklanmış sivil halkı katlettiler. Bak Gezi ayaklanmasını özellikle söylüyorum. İnsanlar bazen toplumsal direnişler olabilir, gösteriler olabilir, sendikal gösteriler olabilir.
Evet.
İşçi sınıfı direnir. Futbol taraftarları bazen binlerce futbol taraftarı federasyona yürüyor. Riva'da yürüyor gidiyor. Diyor ki takımımız diyor haksızlığa maruz kaldı.
Evet.
İşte diyor adalet istiyoruz. Bunların üzerine otomatik silahların taranmaz.
Evet.
Uyarı yapılır, güzellik yapılır, göz yaşartıcı gaz bombası atılır falan. Yani en en son artık size silahlı mücadele, müdahale varsa, size silah sıkılıyorsa siz silah sıkabilirsiniz.
Evet.
Şimdi sivil insanın üzerine Esad kurşun sıktı. Esad bir savaş suçlusudur. Baas rejimi elleri dirseklerine kadar kanlı bir çetedir. Savunulacak hiçbir tarafı yoktur. Bak olan olmuş. Bugüne kadar savunanlara bir şey söylemiyorum. Ama bundan sonra sakın savunmasınlar. Nazi Hitler'i savunmak neyse Esad zulmünü savunmak da öyle kabul edecek bundan sonra.
Şimdi milyonlarca insanı yurdundan etmişti. Günün sonunda kendisi yurtsuz kaldı.
Evet şu anda kendisi mülteci. Şu anda tek Suriyeli mülteci var.
Evet.
Suriye'ye giremeyecek olan bir tane Suriyeli var.
Evet.
O da Beşar Esad ve e, çetesi. Tek değil, çetesi.
Günün sonunda yaşattığını yaşayamadı aslında ama bir noktada kendisi mülteci konumuna geldi.
Yaşayacak. Tabii. Sürgünde şu anda bitti.
Aynen öyle.
Ha milyar dolarları götürdü. Altınları götürdü. Yani diyorlardı ya Tayyip Erdoğan kaçacak, uçaklar dolusu altını da alıp kaçacak. Onu diyenlerin lideri bayağı da Esadçı varmış ülkede. Ben muhalefete şunu tavsiye ediyorum. Beşar Esad'ı iki bin yirmi sekizde o gün Cumhur İttifakı'nın adayı kim olur bilmiyorum. Sağlığı el verirse, anayasadan e, onay alınırsa ya Sayın Erdoğan olur ya da Sayın Erdoğan'ın peşinden gelecek olan başka bir kıymetli Cumhur İttifakı mensubu olur. Onun karşısına Beşar Esad'ı çıkarsınlar. Kılıçdaroğlu'na yakın oy alır. Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekize yakın oy aldı. kırk yedi nokta seksen dört. Ben Esad'ın da Türkiye'de ciddi bir taraftarı var ya. Yani biz bu hale nasıl geldik bilmiyorum. Bakın Erdoğan'ı beğenmeyebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Ya bu kadar zalim bir rejimi nasıl savunabilirsiniz siz?
Kesinlikle, kesinlikle. Peki Sayın Albayrak, buraya kadar tamam konuştuk. Buradan sonra ne olacak? Buradan sonra Suriye'de ne olacak? Türkiye'nin Suriye'deki bu saatten sonra rolü ne olacak?
Şimdi bugün oğlumla konuşuyordum, avukat olan. Ee, ona gelecekle ilgili bir şey söylemiş. Dedim ki bak, gelecekle alakalı Üç harfli yaratıklar bile konuşmuyor dedim. Hani medyumlar bahsederken derler ki biz üç harflilerden istişare ediyoruz derler. Geçmişle alakalı mesela ben şunu söyleyebilirim. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Sultan Fatih İstanbul'u fethetti. Veya işte sıfır tarihi Hazreti İsa'nın doğum tarihidir. Veya milattan önce bilmem kaç bin sene önce Hammurabi kanunları yazılmıştır. Veya Roma İmparatoru Adrianus şu tarihi.
Evet. Evet.
Bunlar geçmişe dayalı bilgilerdir.
Evet.
Bunları herkes bilebilir. İnsanlar da bilebilir. İnananlar için üç harfli yaratıklar da bilinebilir. Ama gaybı, geleceği, e, istikbali tam olarak hiç kimse yüzde yüz bilemez.
Şimdi evet, tam olarak bilemeyiz ama aynen öyle.
Ama kanaatlerimi söyleyeyim, yorumlarımı söyleyeyim. Çünkü e, daha önce de birçok kanaatlerde bunu var tabii ki.
Şimdi bazı göstergeler var tabii ki.
Tabii.
Ee, buradan yola çıkarak e, ne tahminde bulunabiliriz?
Buna bilimde e, biz jeoloji ve jeofizik biliminde interpretasyon derdik. Bilinenler yardımıyla bilinmeyenlerin bulunması. Şimdi bir defa Rusya'nın buraya müdahale edecek gücü yok. Rusya deport.
Evet.
Amerika yeni bir dönem açıldı. Trump'ın kazanacağı belli oldu, geleceği belli oldu. Trump diyor ki benim Orta Doğu bataklarında işim yok. dokuz trilyon doları Obama ve diğer Demokrat Partililer Orta Doğu'nun çöllerine, bataklıklarına gömdü. Ben bu parayı gömmeyeceğim. Ben Amerikan halkının refahı için e, harcayacağım. Altyapı, çürümüş altyapılarını, Amerikan otoyolları e, gidenler bilir, gitmeyenlere de biz söyleyelim. Otoyolları berbattır, metroları berbattır. Vardır ama berbattır. Hepsi eskimiştir. Yani bizim köprülerimizi falan gördüğünüzde veya metrolarımızı pırıl pırıl.
Başkalarıyla uğraşmaktan kendilerini mi unutmuşlar?
Evet, şimdi diyor ben kendimle uğraşacağım diyor. Dolayısıyla Amerika'da çekilecek. Kara ordum de, dediği Y P G P K K. P K K'nın Suriye'deki adı Y P G'dir.
Şimdi o zaman bölgedeki bir güç var. Bölgede bir güç var.
İran'da hali ortada. Bu İsrail'le olan didişmesinde ne kadar aciz kaldığını, kendi Cumhurbaşkanı bile korumaktan aciz bir devlet olduğunu maalesef gördük. Ben bir Müslüman ülkenin bu kadar aciz duruma düşmesini istemezdim. İran'dan İsrail savaşsın, ben bin kere İran'ı tutarım. Bunda problem yok. Hizbullah İran, İsrail'den savaşsın, Hizbullah tutarım. Hizbullah da büyük darbe yedi. O da Lübnan'ın bir gerçeğidir. Hizbullah Suriye'de işi olmamalı. Suriye'nin kendi yerel halkı var. Bundan sonra olacak olanlar şudur. Hiç kimse diğerini dışlamadan, daha önceden yüzde onluk Nusayri azınlığı, yüzde doksanlık Sünni çoğunluğu eze eze yönetti. altmış bir senedir kan kusturdu. Bir istihbarat, onların istihbaratın adı bizde nasıl MİT, onlarda el muhaberattır. El muhaberat demek dünyanın en vahşi insanlarındandır. Gelirler gece üçte yatıyorsun değil mi? Uyuyorsun annenden, babandan, eşinden, çocuklarından. Tak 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 kapıyı çalar, açmadı mı kırar girer içeri. Siz yatın der, biz evi arayacağız der. Öyle savcılık mavcılık kağıdına falan şey yok. Girerler, basarlar, kırarlar, dökerler, alırlar, götürürler. Mahkeme öyle dört gün, en fazla dört gün gözaltına tutma süresi, işte en fazla şu kadar tutukluluk süresi, haftada bir, böyle bir şey yok. Atarlar, Sağ kal ömrü varsa orada betonun arasında yirmi sene otuz sene yaşar. Öldürülmesi gerekiyorsa öldürmüştür. Ölen insanın haddi hesabı yoktur. Milyonlarca insan öldürdü diyorum ya. Bak İsrail on dört ayda elli bin kişi öldürdü. Baba Esad sadece yirmi yedi günde kırk bin kişi öldürdü. Oğul Esad on bir senede bir milyon kişiyi öldürdü. İsrail'den daha alçak bir rejimdir. Bak bu kadar açık söylüyorum. Bir anti-Siyonist olarak şeytanın çocukları gibi gördüğüm Siyonistlere bile rahmet okuyacak işler yaptırmıştır Esad yönetimi. Bu kadar barbar, zalim bir yönetimdir. Ha bu İsrail, İsrail'de tabii sıra onlara da gelecek. Suriye devrimi tamamlandığında Suriye'de bir devrim gerçekleşmiştir. Tıpkı bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da nasıl bir devrim gerçekleşmiştir? Ee, Ekim devrimi, Bolşevik devrimi nasıl Sovyetler Birliği'ni e, oluşturmuştur? Fransız devrimi bin yedi yüz seksen dokuzda nasıl bir devrim gerçekleştirmiştir? Suriye'de de bir devrim olmuştur. Ha, arkasında güç var mıdır? Hangi devrimin arkasında güç yok ki?
Evet, evet.
Sovyet devriminin arkasında güç vardı. İran devrimi. Burada da akıl söylediği, Ali Hamenei'nin söylediği o komşu ülkenin aklı buradaki halka çok büyük destek verdi. Akıl olarak verdi. Bizim orada askerimiz yok.
Evet.
Sadece Barış Pınarları, işte Zeytin Dalı, Fırat Kalkanı bölgelerinde var.
Evet.
Yürüyen Suriye milleti, ama akıl arkasındaki akıl bizim aklımız. Bu halk kendi iradesini kendisi sağlayacaktır. Türkiye'nin tecrübelerini istifade edecektir. Bizim burada dikkat etmemiz gereken şu. Nusayri azınlığın Sünni çoğunluğa yaptığını asla Sünni çoğunluk Nusayri azınlığa yapmamalıdır. Orada insanlar veya kurulacak olan devlet, şimdi geçici bir hükümet kuruldu. Muhammed Beşir'i başbakan, geçici başbakan. Asla kimseyi dışlamadan, ötekileştirmeden, ki bu konuda Colani bile çok yumuşak mesajlar veriyor. Hatta H T Ş'yi lağvetmekten bahsediyor. Ee, oradaki Nusayri kardeşlerimiz var. Onlar hepsi bizim kardeşimiz. Bütün Suriye halkı bizim kardeşimizdir. Hatay'daki kardeşlerimiz, Mersin'deki kardeşlerimiz neyse Lazkiye'deki, Şam'daki, Halep'teki, İdlib'deki, e, oradaki halk da bizim kardeşimizdir. Kimse kimseyi dışlamadan, herkes birbirinin mezhebine, inancına, etnisitesine, ırkına, kavmine saygı göstererek, zorla din, mezhep, görüş, inanç, fikir, ideoloji dayatmadan, herkesi serbest bırakarak, herkes kendi düşüncesine uygun partileşerek, demokratik bir e, şekilde yarışarak, herkesin içerisinde olduğu katılımcı bir demokratik rejimin kurulması taraftarıyız. Ne Rusya'nın güdümünde, ne Amerika'nın güdümünde. İlla ki akıl almak istiyorsan, işte binlerce yıllık tarihinden ağabey ülke, yüz yedi sene öncesine kadar orada olan Halep sancağı, Şam sancağı olan, Osmanlı Devleti'nin torunları olan Türkiye Cumhuriyeti yanında Türkiye bütün tecrübelerini aktaracaktır. İnanıyorum ki Suriye'de katılımcı, tabii ki Suriye Türkiye'den biraz daha dindar bir ülkedir. Yani oraya e, Türkiye'de bir rejim dayatması e, yapmamalıdır. Ama gönlümüzden geçen demokratik, katılımcı, sivil bir ülke, kapsayıcı, herkesi kuşatıcı, kimseyi ötekileştirmeden.
Kapsayıcı.
Daha öncekilere de aflar çıkartarak. Çünkü zaten çete kaçtı oradan. Milyar dolarları, altınları vurdu, kaçtı.
Evet, evet.
Yeni bir rejim kurulacağına inanıyorum. Burada tehlike İsrail tehlikesidir. Şu anda Golan Tepeleri ile e, oradaki tampon bölgeyi yirmi kilometrelik bir alanı işgal etmiştir. Fırsattan istifade ve Şam'ı, Lazkiye'yi bombalamaktadır. Suriye şu anda iç dinamiklerini yaşıyor.
İsrail bu Suriye'deki durumu e, fırsata çevirip ilerlemeye devam eder mi?
Buna ne Türkiye müsaade eder ne dünya müsaade eder. Öyle Şam'a girecek, Şam'ı alacak falan yok öyle bir şey.
Şimdi şu an bir karışıklık var. Her şey baştan kurulacak bir boşluk var ortada. Bu boşlukta ilerlemesi aslında çok daha kolay olacaktır ve bunu fırsata çevirecek midir?
Var, doğru. Artık İsrail'in yeni komşusu Türkiye Cumhuriyeti. Suriye bizden olan bir ülke. Bak bizim işgal, ha şunu söylemiyorum, öyle bir e, saygısızlık yapmak istemem. Suriye bizimdir demiyorum. Ama Suriye bizim stratejik ortağımız olacak. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nasılsa bizden, Suriye'de öyle olacak. Suriye'nin kılına dokunduğu zaman İsrail, Türkiye dokunmuş demektir. Ve yakında Suriye tezkeresi, Libya tezkeresi, Kuzey Irak tezkeresi çıktığı gibi izleyicilerimize buradan söylüyorum, tarihe not düşülsün, medya tarihine, Kudüs tezkeresi de çıkacak. Filistin tezkeresi çıkacak. Ve biz eğer İsrail bu saldırganlığına devam ederse ve Arz-ı Mev'ud gibi Türkiye'nin on üç on beş yirmi tane vilayetini de içine alacak olan bir hayali bir Siyonist devletin peşinde koşmaya devam ederlerse Türkiye'nin İsrail bir gün mutlaka karşı karşıya gelecek. Bunu çabuklaştırmış olur. Öyle ben Şam'ı alacağım, Lazkiye'yi alacağım falan öyle bir şey yok. Şam'ı, Lazkiye'yi alacak olan dünyada bir tek devlet varsa bundan sonra o da Türkiye'dir. Türkiye de haddini biliyor. Diyor ki ben Suriye'nin topraklarından tanıyoruz, devletini tanıyoruz.
Toprak bütünlüğüne saygı duyuyorum diyor. Evet.
Ee, ama başkaları da sayacak, başkaları tanıyacak. Biz neden Kuzey Irak'ta Barzani'nin bağımsızlığına iki bin on yedide izin vermedik?
Evet.
Olmaz dedik öyle bir şey. Biz Irak diye bir ülke olarak İngilizlere bıraktık, orayı çekildik.
Evet.
Paramparça mı gideceksin? O zaman biz de gireriz.
Evet, evet.
Musul'da, Kerkük'te bizim müktesebatımız var. Tıpkı Halep'te olduğu gibi, Lazkiye'de, Şam'da olduğu gibi.
Evet. Evet. Ee, Sayın Mustafa Albayrak, değerli yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Bu konuları tabii ki daha konuşmaya devam edeceğiz. Gelişmeleri konuşacağız. Değerli yorumlarınızla değerlendirdiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Rasim'in yokluğunda bana bu konuşma imkanı verdiğiniz için.
Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Ee, şahsınıza Lider e, Haber Televizyon'da yönetimine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkürler tekrardan.
İzleyicilere de selam ve saygılarımı sunuyorum.
Evet sayın seyircilerimiz, on bir Aralık Çarşamba e, haber yorumda sizlerleydik. E, Sayın Albayrak e, değerli yorumlarıyla gündemi değerlendirdi. Suriye'de neler yaşandı baştan sona tarihsel e, bir aşamada inceledik. E, tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Lider Haber'de kalın.